Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün Gümüşhane'nin Şiran ilçesinin Telme Köyü'nde video çekiyorum. Neden peki köyde video çekiyorum? Çünkü son zamanlarda çok sık duyduğum, kalabalık şehirlerde yaşayan, plazalarda çalışan, mavi yakalı, beyaz yakalı, pembe yakalı hiç fark etmez. İşte zamanın çoğunu trafikte geçiren, vay efendim bu sistemin kölesi olmaktan sıkıldık, kapitalizmin kölesi olmayacağım, gideceğim küçük bir köye yerleşeceğim. Orada bir tane tavuk alırım, mantarımı dağdan toplarım, ben her türlü mantarlı omletimi yerim, huzurlu mutlu yaşarım, kendimin efendisi olurum diyenler için köy nedir, köylü nedir bunu anlatacağım. Bunu da benden iyi başka kim anlatabilir zaten. Çok yorulduk ha. Şurada bir çeşme var. Oradan bir su içelim. Azıcık dinlenelim, sonra devam ederiz. Çeşmede bir hata var galiba. Kurunlarda su var ama çeşme akmıyor. Belli zamanlarda mı akıyor acaba? Ne dersin? <laughs> Köyde olur öyle. Her yere para sıkışır. Kaç paraya açılır acaba? İşin şakası, gerçeğini anlatacağım. Susadım çeşmeye. Neydi? <laughs> Susadım çeşmeye varmaz olaydım denilen çeşme bu çeşme. Çünkü çeşmeden su akmıyor. Köyün girişindeki ilk çeşme bu. Ee, Ahmet amcanın hayratıydı. Hayrat yazısını kaldırmışlar. Çünkü akmayan çeşmenin hayrat yazısı mı olur? Olmaz. Allah rahmet eylesin kendisine de. Zamanında biz burada ne halılar yıkadık, ne kilimler yıkadık, yünler yıkadık. Şurada bulgurlar mı haşlamadık? Hepsi bu çeşme sayesindeydi. Köye gölet yapıyoruz dediler ve bu ne alakaysa buranın suyunu kestiler. Şu an burada diyeceksiniz ki su var. Neyin suyu bu? Ee, köy halkı buraya yakın, çeşmeye yakın yaşayanlar hortumlarla burayı dolduruyorlar ve ineklerini içiriyorlar. Ve zamanında inekler yayladan, dağdan geldiklerinde burada su içip sonra evlere, ahırlara dağılıyorlardı. Artık öyle bir şey yok. O zaman köy çeşmeleriyle devam ediyoruz. İzlemeye devam edin. Çok gezdik, çok yorulduk. İlk çeşmeden su içemedik. Şimdi yeni bir çeşme bulduk. Buradan su içip yolumuza devam edeceğiz.
Galiba yine su içemeyeceğiz. Arkasında da musluk yok. Bunun muslukları bile kırılmış. Evet, <laughs> köylü nedense yapılan her şeye zarar vermeyi çok seviyor. Ben kullanmıyorsam hiç kimse kullanmasın mantığıyla herhalde. Ben zamanında buradan çok su taşıdım. Çok da su içtik. Evlere herhalde, kameraman arkadaşım öyle söylüyor. Evlere diyor çeşmeler taşındıysa, sular akmaya başladıysa burayla ilgilenmemişlerdir. Ama yani şurası aksa, şuradan geçen bir kuş buradan su içse, bir kedi, bir köpek ya da yoldan geçen bir misafir gelse, suyunu içse, yoluna devam etse kötü mü olur? Olmaz ama güzel ama kaç deprem atlattı yine de yerinde. Köyün girişindeki çeşmeyi, akmayan çeşmeyi gördünüz. Orada biz inekleri içiriyorduk. Kışın, yazın hiç fark etmez. Sonra orası akmayınca böyle bir kapla ineklere, yalak mı deniyor bu? Leyla sen de bilmiyorsun <laughs> ya, inanamıyorum. Böyle bir sulukla ineklere su verildi. Bu da küçük gelince biraz sonra aşağıda göstereceğimiz alanda yine köy çeşmelerinden akıp doldurulan yalakla ineklere su içiriyoruz. Çeşmeler değerlidir köyde ama bizim köyde değerli değil nedense. Bahsettiğim ikinci yalak bu. Buradan e, kurun deriz ya aslında. Kurun ama taştan yapılınca mı kurun oluyor? Her türlü <laughs> kurun olur. E, kurun da böyle oradan çeşmeden gelen suyla bu dolduruluyor. İnekleri bekliyoruz, içiyorlar. Ondan sonra işte o çeşme olsaydı onda hepsi bir anda içiyorlardı. Bir de kışın e, inekleri dışarı çıkardığında bir hava almaya ihtiyaçları var. Gezdiriyordun oraya kadar, ayakları açılıyordu falan. Sonra getirip ahıra koyuyordun. Onlar da bir nefes almış oluyorlardı. Burada hemen ahırın dibinde hop içti. Daha ayağını adım atmadan tekrar ahıra geri dönüyor. Hayvanlar için de kötü. Devam ediyoruz. Köyü ve köylüyü size tanıtmaya devam ediyorum. Köylü tapu kadastro işlerini kendisi halleder. Diyelim ki burası köyün arazisi. Ama ben getirdim buraya bir tane patos koydum. Artık burası benim. Yerini belli etmek isteyen kedi oraya kokusunu bırakır ya, köylü de öyledir. Nereyi beğendiyse, orayı almak istiyorsa oraya bir malzemesini bırakır. Bir kül döker, bir şey yapar, orayı kendine tapular. Öyle midir? Burası bizim artık. Patos bizimse burası bizim. Kimse kusura bakmayacak.
Bir de hastanenin orada ramuğumuz var. Burası da
<laughs> Sağlık ocağının orada da römorkumuz var. Ramuk. Hastanenin orada ramuğumuz var. Orası da bizim. Buralar hep bizim ya.
parça parça oluyor ama.
<laughs> Buralar hep bizim. Dedem iyi yerlerden arsa kapatmış diyecekler. Köyün ve köylünün her zaman düşmanıymış gibi davranmayalım. Ee, köylü gelişime açıktır. Nasıl? Diyelim böyle bir Şeyi var. Çit değil. Ne bu? Duvarı var. Bahçe sınırı var. Ee, bahçesinin sınırındaki bu duvardan bir tane taş düştü buraya. Ne oldu? Gelişti. Yani ben artık çitimi şuradan çekebilirim. Çünkü burası benim oldu. Sonra bir tane fidan diktin ya bu taşın dibine. Senin değil mi artık burası? Bir tane fidan diktin. Ondan sonra fidanın etrafından çevirirsin. Böyle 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 geliştirirsin kendini. Bahçeni de geliştirirsin, kendini de. Vizyonun açık olacak bir kere bu konularda. Mesela burası gerçekten de bizim dedemizin bahçesi. E, dedemizin olduğu gibi kalmasın. Şu taşı mesela ben de geliştireyim. Bu taşı aldım. Çok gitmeyeyim de köylü hemen anlamasın. Şuraya bırakırım. Affedersin, şuraya biraz ahbun çekerim. Tamam mı? Bak sınırım ne oldu belli oldu. Geliştirdin kendini. Öyle dede bahçesiyle kalırsan olur mu? Olmaz. Oraya bir taş düşmüş. Onu düz yatırdığında alan biraz daha genişler. Ama öyle taşı alayım yerine koyayım. Aslında burası yol. Öyle bir şey yok.
Evet, bu yol zamanla yok olabilir mi?
Yok olur. Kimse geçmiyor. Burası benim zaten. Taşım düşmüş ya buraya. Daha bundan daha büyük işaret mi var?
Mesela arabalar geçmesin diye cam falan assak öyle şey olur mu?
Atılıyor mu?
Oluyor.
Cam atabilirsin. Bir daha araba buradan geçmez. Buranın yol olduğu zamanla unutulur. Doğru mu?
Diğer yolu kullansın.
Arkadaşlar, diğer yol bir, bir sürü yol var. Köylü gelişmeye açıktır. Ha şöyle olur. Sen dışarıdan geldin. İşte bir tane arsa aldın. Oraya, arsa mı? Tabii, a, tarla aldın. Oraya bir şey yaptın falan. Köylü şöyle bir şey yapabilir. Gelip senin salonun içinden bir çit çevirir. Aslında burası benimdi diyebilir. Dikkat edeceksin. Köylüye çok dikkat. Gelişir. Gelişir. Seni de geliştirmez.
Buna biz yayılmacı politika diyebilir miyiz?
Evet. Şöyle bir zamanlar ne oldu? Kavimler göçüyle geldik. Ok attık. Ok nereye düştüyse oraya yerleştik. O zamandan mı ya o? <laughs> Şu an tarih birbirine girdi. K P S S'ye girecekler.
Taş nereye düşerse.
Taş attın. Taş nereye düşerse orası senin oluyor.
Kayıtları.
Burası iyi mi ya? Bir şey söyleyeyim şurası. İyi iyi. Köylü çok fark etmez. Geceden bir çit çekerim. Sabah çalışmak zorunda değilim. Geceden bir çit çekerim. Köylü bakar ki sabah uyanır. Aa gerçekten de böyle bir şey varmış der. Dedeciğim bahçeyi de genişlettim. Allah rahmet eylesin sana. Torunlar çalışıyor. Köyü gezmeye devam ediyoruz. Bir çeşme daha bulduk. Bu çeşmeden artık ben su içeceğim. Kimse kusura bakmasın.
Evet, köy çeşmelerinde durum giderek vahimleşiyor. İlk çeşmemizde yine e, musluk vardı. İkincisinde tıpa vardı. Bunda hiçbir şey yok. Bir şey söyleyeyim. Acaba define falan mı buldular ya? Hı? Oymuşlar her yeri. Demek ki köyde dışarıdaki köy çeşmelerine o kadar da önem vermiyor. Çok da önemli değil diyor. Olabilir. Akmayan üçüncü çeşme. Bakalım hangi çeşmeler akıyor? Kimin çeşmeleri akmıyor? Kimin çeşmeleri akıyor ve neden? Devam. Köyde gezmeye devam ediyoruz. Köyün bayağı içerisine kadar geldik. Bir çeşme gördük. Çeşmenin hatta önce sesi geldi. Suyun sesi geldi. Sonra çeşmenin yapısını gördük. Ee, her şey tamam. Burada da çeşmeye ulaşım yok gibi. Ama taş falan şey güzel. Ne diyorlar? Mimarisi güzel.
Tarihi çeşme burası.
Tarihi bir çeşme. Doruk Gelin Pahar. Bu taşlara da ne deniyor acaba? Bayağı renkli renkli, kırmızı renkli bir şey taş. Bir şey söyleyeceğim ama. Bu kısımlar hep var mıydı? Sadece şu çeşmenin olduğu kısım mı vardı? Sen hatırlıyor musun? Sanki bu sonradan yapılmış gibi ama nasıl yapılacak? Ben de hatırlamıyorum. Köylüyüm, buranın köy, buranın insanıyım ama hatırlamıyorum. Konudan uzaklaşmayalım. Su var, çeşme var ama ulaşım yok. Şuradan gideyim desen hiç gerek yok. Ama iyi bir şey. Köyde gelişme var demek ki. Yak.
Gittiğinde de içmek sıkıntı gibi duruyor birazcık.
Yani e, çeşmeden değil de kurundan su alacakmışsın gibi.
Çeşmeyle evet bitişik gibi duruyor. Biraz daha yaklaşabiliriz.
Diyelim ki oradan ıbrıkla su taşıyacaksın. İbrik derler, ıbrıkla. Nasıl su dolduracağın konusu da biraz şüpheli.
Ördek değil mi yani bunlar?
Ben bilmiyorum. Kaz uçmaz mı? Ördek de mi uçuyor?
Kaz kovalar bir de.
<laughs> Köye ve köylüye dair bilgi vermeye devam ediyorum. Gelelim köylünün dini inanışına. Köylü cenazemde haklarını helal ederler elbetçiliğe inanmaktadır ve ona göre yaşamaktadır. Asla helallik almaz zamanda yaşarken ölüme yakın, öldüğünde mutlaka insanların haklarını helal edeceğine inanır. Ve köyün camisi. Ve sonunda o kadar yürüdük, yorulduk. Buna değdi. Sonunda her şeyle tamam bir çeşme bulduk. Çeşmenin başı var. Su akıyor, kurunlar var, temiz, dolu. Şanslı bir mahalleye denk geldik. Ne güzel.
Evet. Güzel. Varmış demek ki. Köylünün ve köyün hakkını yemeyiniz. Böyle güzel yerlerde var köyde. Hatta kendi göletleri bile var. Bakın böyle bir şey oluşturulmuş. Su doluyor zaten. Zamanla da bahçesine akıyordur değil mi insanların? Ya da inekler buradan su içer mi bilmiyorum. Burada temiz su varken. Bayağı da güzel akıyor. Aslında bunun yarısını diğer çeşmelere de alsalar herkes yararlanır. Ay yine bir bölücülük. Kaç yıllık Zeynep'im. İlk defa köyde güzel bir şeye denk geleceğim galiba. Ee, yeni muhtarımız, gel arkadaşım. Yeni muhtarımız imece usulü fırın yaptırmış. Ve gördüğümde şok oldum. Tekrar şok olabilirim ama. İmece usulü yaptırdılar dedin değil mi? Herkes bir şey verdi.
Yani muhtar başlattı, herkes de imece usulü bir şeyleri tamamladı.
Herkes de. Yani aslında e, önde bir lider olsa köyün gelişmesi çok zor değil. Ama işte bu muhtar gibi muhtar da ne diyoruz, kırk yılda bir mi geliyor? Oh, diğer muhtarları da gömdük. Böyle bir bank koymuşlar. Çok güzel. Ya en önemlisi, ben diğer fırınları da biliyorum. Çok temiz görünüyor. Onu söyleyeyim. Çok ferah görünüyor. Tıkış tıkış değil. Mermer masa ki e, fırınlarda da falan görüyoruz. Mermerlerin üstünde yapıyorlar. Bunların adlarını bir gün burada ekmek yapan annem ekmek yaparsa ondan hepsini öğreniriz. Fırının güzelliği inanılmaz. Yani taş ustalığı ilk defa işe yaramış köyde. Bayağı güzel. Sonra Leyla arkadaşımın söylediği, arkadaşım değil kardeşim ya. Böyle bir soba, kış günlerinde üşümeyin diye herhalde. Ya da üstünde su falan kaynatırlar. Çok güzel düşünülmüş. Fırına özel bir video çekerim. Böyle bir şey var, sürpriz. Bunu o zaman gösteririm. Burada şömine gibi bir şey var değil mi?
Hocam.
Oluyormuş işte, işte yani imece usulü olunca çok güzel. Herkes kullanırken de dikkat eder. Kimsenin malı değil, kendimiz yaptık der. Çünkü başkasının yaptığına zarar vermek kolaydır da kendi emeğine zarar veremezsin. Fırınımızı.
Kayıt.
Allah yarabbi. Köyün çok güzel bir çeşmesi var dediler. Mutlaka orayı görün dediler. Biz de oraya doğru gidiyoruz. Ama yavaş yavaş köyün dışına çıkıyoruz. Köy çeşmesi neden köyün dışında? Şimdi göreceğiz. Çok yorucu. Diyelim ki misafirsin. Köy çeşmesinden su içeceksin. Buraya kadar yürümen lazım. Peki bu çeşme neden buraya yapıldı? Bir çeşme yapacağız. Çok güzel olacak. Herkes etrafında toplanacak falan. Kimse etrafında değil. Çeşme de çok güzel değil. Ama suyu akıyor. Bakalım.
Ha. Evet.
Bu çeşme aslında tepeye doğru yapılacaktı. Orada insanlar gelip tepede orada çay demleyecekti. Ama şu an burada sanırım birilerine daha yakın burası.
Bu çeşme aslında Seyirtepe diye bir yer yapacaklarmış o tarzda. Ama her zaman olduğu gibi köylü kendi çıkarına ne varsa onu yapmış. Bu köy parasıyla mı yapıldı? Köyün dışına yapıldı. Ve tek birkaç kişiye mi hizmet ediyor burada? İki kişiye mi? Bilmiyorsun, iki kişiye falan hizmet.
Bilenler varsa alta yorum yapsınlar.
<laughs> Bilenler varsa alta yorum yazsınlar diye bir şey geldi. Böyle bir düz bir alan da değil ki yani, niye burada?
Size yanlış bilgi vermeyin. Evet, şu tepe daha düz ve güzel.
Orada güzel bir alan var. Oraya yapılabilirmiş ama buraya yapılmış. Yani şimdi ben bilmiyorum tabii bu çeşme kime yakın olduğu için yapıldı ama köylü biliyordur. Ama köylü susmayı tercih eder. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bir de bir de eğer köyüne zarar vermek isteyen adam varsa, köylünün çıkarına olmayan bir iş yapacak adam varsa köylü ne desin yani? Ne oldu? Bu buraya yapıldı, ne oldu? Bir de betondan yapılmış saçma. Ne olurdu yani, bir sürü taş var. Taştan yapılsaydı, güzel bir işçiliği olsaydı, düz araziye yapılsaydı, korona bittikten sonra oraya millet pikniğe gelseydi. <laughs> Beton dökülmüş ama oraya da ısrarla beton dökülüyor her yere. Yani öyle İstanbul beton şehir oldu falan diye düşünmeyin. Seyirtepe olmuş.
Bir de nereye yapılacak isterseniz orayı da çekelim. Burası, evet.
Evet, nereye yapılacağını bir görelim ya. Yani
Bununla ilgili çok güzel e, düşüncelerim vardı benim. Yapıldığında güzel olur diye düşünüyordum. Ama bilmiyorum.
olmamış.
Yorum sizin.
<laughs> Yorum sizi. Biraz önce gördüğümüz çeşmenin yapılacağı düşünülen alan burasıymış. Köylüye de böyle söylenmiş zaten. Köylü dediğim de bize de öyle söylendi yani. Ben onu hatırlıyorum. Çok güzel olacak. Çardaklar kurulacak. İnekler geçerken işte buradan su içecekler. Çünkü inekler böyle geliyorlar. Yayladan falan böyle gelip evlerine dağılıyorlar. Burada olsaydı inekler buradan su içecekti. Ta oradaki çeşmeye hiçbir inek gidip de su içmez. Bir de bu alanda olsaydı bu kadar kişi yararlanacaktı. Tam böyle geniş ve çıkış yolu falan da daha kolay. Ama nedense gidilip oraya yapılmış. Ya herkes çıkarcıdır da köylü daha bir, hani köylü kurnazı, şark kurnazı denen bir şey var ya. Onu köylerde bol bol görebilirsiniz. Herkesin gözü önünde yapılır her şey ama kimse sesini çıkarmaz. Sesini çıkarsa ne olacak? Çok bir şey beklemiyorum ya köyden. Yani sadece binalar yükselebilir. Ama şark kurnazlığı, köylü çakallığı olduğu sürece çok bir şeyin değişeceğine inanmıyorum. Yani şuraya yapsan çeşmeyi olmaz mıydı ya? Ne olurdu yani? Sen şurada yakında ölüp gideceksin.
Arkanda kalan çoluk, çombalak, torun neyse, aa dedemiz böyle bir şey yapmış, köylüye de yararı var diyecekti. Şimdi ne oldu yani? Ne oldu? Bir şey söylemek istemiyorum. Leyla'nın da dediği gibi yorum sizde. Ve yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz ama önemli konuları sona sakladım. Köyün yönetim şekli akrabasidir. Nedir akrabasi? Demokrasinin bir alt koludur. Akrabası çok olan kazanır, elması kızarır. Bu durumda köylü akrabanizmi savunmaktadır. Yani akraban ne yaparsa yapsın haklıdır. Yani akraban Hitler bile olsa savunacaksın. Akraba savunması büyüktür Sokrates savunmasından. Kimseye yedirmeyeceksin akrabanı. Sen yiyebilirsin, başkasına yedirmeyeceksin. Köyün e, geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Bir kısmı tarla ekip biçerken diğer kısmı başıboş gezen serbest büyükbaş hayvancılıkla ilgilenmektedir. Yani nasıl oluyor bu? Sabahtan çıkardın hayvanları, saldın çayıra, Mevlam kayıra. Akşama gelir zaten kimin tarlasına girmiş, kimin tarlasında otlamış, mahvetmiş tarlayı, bu önemli değil. Zaten cenaze töreninde de herkes birbirine hakkını helal ettiği için önemli değil bu konular. Plazalarda yaşarken köyleri çok da kafanızda büyütmeyin. Umarım güzel köyler bulursunuz, oralarda yaşarsınız. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.